Herkese merhaba. Kalkülüs derslerimizin beşincisinde beraberiz. Kalkülüs hazırlığa trigonometrik fonksiyonlarla devam ediyoruz. E, ve burada e, sol tarafta bizim birim çemberimiz var. Yani yarıçapı bir olan, orijinde konumlanmış olan çemberimiz. Bu çemberde biz şu eksene kosinüs ekseni diyeceğiz ve yukarıdakine de sinüs ekseni diyeceğiz. Ve tabii ki kosinüs eksenine olan iz düşümü dediğimizde bizim burada burası bizim kosinüs t olacak böyle bir verilen t açısı için ve sinüs eksenine olan iz düşümü de sinüs t olacak. Bizim trigonometrik olarak e, ifadelere baktığımızda birim çemberimizde ilk söyleyeceğimiz şeyler bunlar. Tabi burada şunu da söylemem lazım. Şurasını da eğer sinüs t ile gösterecek olursam şöyle, çünkü karşılıklı olarak bunlar şurada bir dikdörtgen oluşuyor. Dolayısıyla dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirlerine eşit. Yani burası da sinüs t. O zaman burada bir tane dik üçgen oluşuyor. Ve bu dik üçgene baktığımızda da en çok bizim kullandığımız belki de trigonometrik ifade çıkıyor ortaya. Kos kare t artı sin kare t eşittir birin karesi, yani o da eşittir bir. Ee, başka ne var? Tabii ki e, bu sinüsün ve kosinüsün e, birbirlerine oranlarıyla oluşan tanjant, kotanjant var e, vesaire. Ama bunlar için öncelikle şunu söylemem lazım. Bakın şimdi e, eğer ben e, sinüs t dediğim ifadeye şöyle yazarsam sinüs t bölü bir diye. O zaman benim bu t açısının karşısındaki kenar sinüs t bölü hipotenüs şeklinde bunu ifade etmiş olabilirim. Yani karşı bölü hipotenüs. Bunlar neden gerekli? Çünkü trigonometri dediğimiz şey hep bir şekilde oranlarla alakalı olduğu için e, oranları ifade etmem için böyle bir şeye ihtiyacım var. Benzer şekilde kosinüs t dersem o da kosinüs t bölü bir. Yine buradaki bu oluşturduğumuz üçgene, dik üçgene bakarsak komşu kenar bölü hipotenüs olacak. Yani komşu bölü hipotenüs.
Peki başka ne var? E, madem ki böyle oranlamalara geçtik. Sinüsün kosinüse oranı var. Yani sin t bölü cos t ki buna tanjant t adı veriliyor. Ve o da sinüs t karşı bölü hipotenüs ve kosinüs t de komşu bölü hipotenüs olduğuna göre burada e, bunları yazarsam, şimdi burada hipotenüsler paydalar sadeleşir diye düşünürsek o zaman bizim burada eşit olacak karşı bölü komşu. İşte bu karşı bölü komşu hikayesi buradan geliyor. Peki aynı şekilde kosinüsün biz e, sinüse oranını düşünürsek cos t bölü sin t, ona da kotanjant t diyoruz. O da komşu bölü e, hipotenüs bölü karşı bölü hipotenüs. Ki o da ne olacak o zaman? Bizim burada e, tabii ki komşu bölü karşı olacak. Burada sinüsün kosinüse oranını düşündük, tanjant t dedik. Kosinüsün sinüse oranını düşündük, kotanjant t dedik ama hala oranlayabiliriz. Yani bir bölü sinüs diye düşünürsek o zaman buna kosekant diyoruz ve bir bölü kosinüs t diye düşünürsek buna da sekant t diyoruz. Bunlar da bizim kullanacağımız trigonometrik oranlar. Başka ne var? Tabi burada t açısından görüyorsunuz. Bakın sağa e, yukarıya doğru saat yönünün tersinde bir e, yön çizmiş. Bu bizim için pozitif yön ve saat yönü de bizim için negatif yön olacak açılar açısından düşündüğümüzde. Evet, şimdi e, sıfır derece, doksan derece ve yüz seksen derecenin ve iki yüz yetmiş derecenin e, trigonometrik değerlerini bir hesaplamaya çalışalım. Şimdi elimizde yine bizim birim çemberimiz var. Burada bir, bir, eksi bir ve eksi bir şeklinde. Ee, burada sıfır derece dediğim zaman önce buradan bir başlayalım. Şöyle maviyle göstereyim burayı. sıfır derece bizim tamamen şu an kosinüs eksenine doğru uzanmış duran iz düşümü. Yani bizim sinüs eksenine hiçbir şekilde iz düşümü yok bakın. Tamamen kosinüs ekseninin pozitif tarafında duruyor. O zaman benim diyeceğim şey kosinüs sıfır derece burada birdir.
Sinüs sıfır derece ise sıfırdır. Yine aynı sebepten, çünkü bu şekilde durduğunda bakın sinüs eksenine hiç iz düşümü yok. Yani bunun gölgesine baktığımızı düşünün. Sinüs eksenine hiç gölgesi düşmüyor bunun. Tamamen dik durduğu için. sıfır derece böyle. Gelelim doksan dereceye. Onu da başka bir renkle yapalım. doksan derece dediğimizde bu sefer tabii ki ne olacak? Tümüyle şu şekilde duracak. Yani artık sinüs eksenini kaplamış olacak doksan derecelik açımızda. Ve, e, aynen demin kosinüste yaptığı işi şimdi sinüste yapacak. Bu durumda sinüs doksan derece dediğimizde bir olacak. Ama kosinüs doksan derece dediğimizde o tamamen sıfır olacak. yüz seksen dereceye gelelim. yüz seksen derece olduğunda artık şurası yeşille gösterdiğim yer, yani bu sefer kosinüs ekseninin tümüyle negatif tarafına yatmış durumda. Yani kosinüs yüz seksen derece dediğimde benim burada eksi bir olacak. Sinüs yüz seksen derece dediğimizde ise yine sinüs eksenine herhangi bir iz düşümü olmadığı için bizim burada söyleyeceğimiz sinüs yüz seksen derece eşittir sıfır olacak. Ve geldik iki yüz yetmiş dereceye. iki yüz yetmiş derecede bu sefer yine sinüs ekseni üzerinde siyahla bu şekilde gösterelim. Yine sinüs bakın aynen, e, kırmızıda olduğu gibi eksi bir olacak. Yani sinüs iki yüz yetmiş derece eşittir eksi bir ve kosinüs iki yüz yetmiş derecede sıfır olacak. Çünkü kosinüs eksenine herhangi bir iz düşümü yok. Bu arada şunları da söylemem lazım. Bizim yüz seksen derece dediğimiz açı pi ile gösterilir. O zaman doksan derece dediğimiz bizim için pi bölü ikidir. Ve iki yüz yetmiş derece dediğimizde o zaman üç pi bölü ikidir. Yani biz bu açılarımızı pi cinsinden de ifade edeceğiz birazdan. otuz derece yani pi bölü altının değerini, e, bir bulalım. Tabii bunu ezbere biliyor olabilirsiniz ama bu yöntemi, e, kavradığınız zaman her tür açıyı, e, istediğiniz gibi hatasız şekilde değerini bulabilirsiniz. Eksi de olsa artı da olsa ne kadar büyük olursa olsun. Evet, şimdi otuz derece başlayalım. otuz derecelik açımız diyelim ki şöyle olsun.
Burada bir tane dik üçgen yaratalım. Hemen şuradan bir dik indiriyorum ve burada bir dik üçgen yaratıyorum. Tabii ki bizim hipotenüs, hipotenüsümüz bir. Ee, bizim bu dik üçgenlerde çok bilinen bir özelliğimiz var. otuz derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısı diyerekten. O zaman burası bir bölü iki oluyor. Eğer burası bir bölü iki ise, bir ise burası, isterseniz bunu da hemen az önce oluşturduğumuz özellikten yapalım. Yani bir bölü ikinin karesi artı, yani dik kenarların karesi dediğimiz yer, e, x'in karesi eşittir birin karesi. Buraya da x dedik. Yani altmış derecenin karşısındaki kenar. Bunu da tabii yine lise bilgilerinden hipotenüsün durumuna bakarak değerini bulabilirsiniz. Ama biz bu işlemi yaparak bir bulalım burada. Yani bir bölü dört artı x kare eşittir bir ve buradan da x kare eşittir bir eksi bir bölü dört. Yani o da eşittir üç bölü dört. Eğer x'in karekökünü alırsanız burası kök üç bölü iki olur. Tabii bunun e, negatifini almıyoruz uzunluk olarak baktığımız için. O zaman x'imiz de bizim burada kök üç bölü iki. Şimdi e, baktığımızda burada artık sinüs otuz dereceyi çok kolay bulabiliriz. Sinüs otuz derece karşı bölü hipotenüs, yani bir bölü iki bölü bir, o da eşittir bir bölü iki. Ve kosinüs otuz derece dersek o da komşu bölü hipotenüs olacağı için kök üç bölü iki bölü bir, yani o da kök üç bölü iki olacak. İşte bakın kolayca bu değerleri bulduk. Şimdi de kırk beş derece için yapalım. kırk beş derece için bulalım. Yine kırk beş derecelik burada bir açı alıyorum. Ondan sonra burada dik üçgen oluşturuyorum. Burası bir tabii ki. E, burası kırk beş derece olduğuna göre yukarıdaki açı da kırk beş derece. Yani burası x ise burası da x. O zaman dik kenarların karesi yine x kare artı x kare eşittir birin karesinden. Buradan e, iki x kare eşittir bir. Yani x karemiz bir bölü iki. Buradan eğer kök alırsak x eşittir e, kök bir bölü iki, yani bir bölü kök iki ya da isterseniz kök iki ile genişletirsek kök iki bölü iki çıkacak. Yani her ikisi de bizim için buradaki x'ler kök iki bölü iki. E o zaman tabii ki sinüs kırk beş dediğimizde kök iki bölü iki bölü bir, yani kök iki bölü iki ve kosinüs kırk beş dediğimizde o da bizim aynı şekilde kök iki bölü iki bölü bir, yani kök iki bölü iki çıkar.
Ve gelelim eksi yüz yirmi dereceye, yani eksi iki pi bölü üçe. Burada bu sefer eksi yönde gideceğiz. Yani doksan dereceyi aşacağız. otuz derece daha ekleyeceğiz. Yani şöyle bir açımız olacak. Bizim buradan ters yönde, yani saat yönünde gelen eksi yüz yirmi derecemiz burası. Peki şimdi burası eksi yüz yirmi derece ise bizim bu iç taraftaki kısım otuz derecelik bir açı. Yine ben burada bir tane eğer dik üçgen oluşturursam burası otuz derece olduğuna göre, burası bir olduğuna göre burası bir bölü iki olacak. O zaman demin de gördük, burası da kök üç bölü iki olacak. Peki şimdi baktığımızda ne elde ederiz? Burada yine e, değişik bir renkle yapacağım. Bunun şimdi şeyine, işaretlerine dikkat etmek açısından. Eğer biz eksi yüz yirmi derecenin kosinüsü diyorsak, şu burası bizim kosinüs eksi yüz yirmi derece. Yani bakın negatif tarafta. O zaman büyüklük olarak değeri bizim için negatif olacak. Aynı şekilde şurası sinüs eksenine olan iz düşümü. Burası da bizim için sinüs eksi yüz yirmi derece olacak. O da eksi tarafta. Demek ki o da eksi olacak. Peki şimdi e, bunun değerine bakarsak kosinüs eksi yüz yirmi derece. Bu bir bölü iki ile karşılıklı olarak bunlar aynı değere sahip. O zaman kosinüs eksi yüz yirmi derece bizim bir bölü iki değil tabii ki eksi bir bölü iki olacak. Ve sinüs eksi yüz yirmi derece dediğimde de ne oldu? Kök üç bölü iki büyüklüğüne sahip ama yine eksi tarafta olduğu için bakın sinüs eksi yüz yirmi dediğimde sinüs eksi yüz yirmi derece o da eksi kök üç bölü iki olacak. Böylelikle işaretler konusunda da e, hata yapmamış oluruz. Gelelim sinüs sekiz pi bölü altıya. sekiz pi bölü altı nedir? Bir bakalım önce ona. Sinüs sekiz çarpı yüz seksen bölü altı. O zaman o da burada yukarıda otuz kalır. Ee, o da sinüs e, iki yüz kırk. Sinüs iki yüz kırk derece dediğim zaman buradan yola çıkalım pozitif yönde. Bir doksan derece geldik. doksan daha geldik. yüz seksen. iki yüz kırka gelmek için altmış daha geldik. Yani az önceki yerle aynı yere geldik. Bakın.
Burası bizim e, sinüs şey pardon iki yüz kırk derece. Bu sefer aynı e, üçgeni kullanmayalım. Öbür tarafta üçgen yapalım. Böylelikle e, durumda hiçbir şey değişmediğini anlamış olursunuz. Üçgeni nerede isterseniz yapabilirsiniz, dik üçgeninizi. Burası bir. Şurası altmış derece. O zaman burası otuz derece. Yani burası bir bölü iki. Buraya da kök üç bölü iki kalıyor. Tabii ki az önceki değerler geldi bakın yine. Ve biz sinüs iki yüz kırk dereceyi istediğimize göre sinüsü de hemen burada işaretleyelim. Sinüs kısmı şurası. Yani şurası bizim sinüs iki yüz kırk derece. Ve büyüklüğü kök üç bölü iki eksi tarafta. O zaman sinüs iki yüz kırk derece bizim için eksi kök üç bölü iki. İşte bunu da hesapladık. Kosekant eksi on beş pi bölü dört. Bu sefer hesaplayacağımız değer. Yani burada bizim istediğimiz şey aslında bir bölü sinüs eksi on beş pi bölü dört. Biz bunu istiyoruz. O zaman sinüsü bulmamız yeterli olacak. Peki bu eksi on beş pi bölü dört kaç yapar? Onu bir hesaplayalım. bir bölü sinüs eksi on beş pi'miz yüz seksen bölü dört. Yani o da kaç oldu? Ee, doksan, kırk beş. kırk beş ile on beşi şurada bir çarpalım. Ne yapacak? beş, yirmi beş, yirmi, yirmi iki, beş, dört, beş, yedi, altı yüz yetmiş beş derece. Yani eksi altı yüz yetmiş beş dereceye gitmemiz lazım. Sinüs eksi altı yüz yetmiş beş derece. O zaman eksi yönde bir yola çıkalım buradan. Eksi yönde gidiyorum. Bir tur attığım geldiğimde üç yüz altmış. Sonra bir doksanda dört yüz elli, bir doksanda beş yüz kırk, bir doksanda altı yüz otuz ve altı yüz yetmiş beş için kırk beş derece daha geliyor. Yani şuraya geldiğimde artık eksi altı yüz yetmiş beş dereceyi dönmüş oluyorum. Ama aslında bizim burada bu kadar dönüp geldikten sonra yaptığı şey bizim kırk beş dereceyle tamamen aynı durumlar. O zaman sinüs eksi altı yüz yetmiş beş dediğimde benim burası ne olacak? Tamamen sinüs kırk beş derece ile aynı şeyi verecek. Yani şurası sinüs eksi altı yüz yetmiş beş derece.
E, sinüs kırk beş kök iki bölü iki idi. Burası da bakın zaten sinüsün pozitif tarafında. O zaman demek ki bu şu olacak. Bu da eşittir bir bölü kök iki bölü iki. Yani iki bölü kök iki. Kök iki ile genişletirsek iki kök iki bölü iki. İkiler gitti. Sonuç kök iki. Evet, şimdi trigonometrik fonksiyonların grafiklerine de bir göz atalım. Bu grafikleri ezbere bilmenize gerek yok. Bu grafikleri burada size göstermemin sebebi benim burada yine kalkülüste çok kullanacağımız sinüs x'in eksi bir ile bir arasında olması ve kosinüs x'in de eksi bir ile bir arasında olması. Bakın şimdi buradaki grafiklere eksi bir ile bir arasını hiçbir zaman geçmiyor bunların değerleri. Yani tanım kümeleri bütün reel sayılar ama görüntü kümeleri eksi bir ile bir kapalı aralığı. Daha fazlasının ötesine geçmiyorlar. Tabii bu e, tanjant, kotanjant ya da sekant, kosekant için geçerli değil. Çünkü onlar oranlar olduğu için bu oranlara bağlı olarak sayı değerleri çok büyüyebilir. Ama bizim e, sıkça kullanacağımız ve mutlaka bilmemiz gereken şey bu. Trigonometride sinüs x eksi bir ile bir arasında, kosinüs x eksi bir ile bir arasında. Trigonometrinin de tabii ki bir sürü özelliği var. Lisede belki aylarca gördünüz bunları ama dedim ya, sadece kullanacağımız kadarını size göstermek niyetindeyim. Daha fazlasını değil. Bu sinüs iki x'in iki sin x cos x oluşu ya da cos iki x'in cos kare x eksi sin kare x oluşu, bunlar çokça kullanacağımız temel özellikleri. Şu cos kare x'in bir artı cos iki x bölü iki ve sin kare x'in bir eksi cos iki x bölü iki olması, bunlar e, nadir kullanılan özellikler gibi görünse de bizim liseden bu ikisini bilhassa integral tekniklerinde e, sıkça kullanacağız. Bu integral tekniklerinde gerekiyor. Aynı şekilde bir artı tanjant kare x'in sekant kare x olması ve bir artı kotanjant kare x'in de kosekant kare x olması, bunları da yine bir takım integralleri hesaplarken kullanacağız. O yüzden aklınızda bulunsun. Ama sonra zamanı geldiğinde zaten tekrar size hatırlatacağım. Bunun dışında trigonometride diğer pek çok o özelliklerinin hiçbirisine ihtiyacımız yok. Eğer ihtiyacımız olursa da özel olarak e, konuşuruz.
Benim sizden istediğim burada özellikle bu birim çemberle buradaki bu e, açıların sinüs ve kosinüs değerlerini hesaplayabilmeniz. Burada bakın ilk sorumuz böyle. Aşağıda cevapları var. Yine ikinci sorumuz da aynı şekilde. Birazcık sizi ısındırmak için yine trigonometriyi hatırlatmak için üç dört e, nolu sorularımız var. Beşinci soru yine çemberle ilgili. Yani daha fazla bir şeye ihtiyacımız yok. Hepinize iyi günler.